Şimdi fanımızın elektriğini lambadan alacağımız için güç kaynağımızı şimdi lambaya monte edeceğiz. Güç kaynağımız şöyle. İlk önce yapıştırıyorum. Şu şekilde yapıştırdık. Şimdi bu 220 volt girişini buraya monte edeceğiz. Evet, trafomuzu monte ettik. Şimdi çalışıp çalışmadığına bakalım. Evet, şuradaki yeşil ışık yanıyor, görüyorsunuz. Trafomuzun çalıştığı anlamına geliyor. Trafomuzu yerleştirdik. Şimdi kablomuzu duvara yapıştıracağım yukarı. Şimdi çerçeveyi yerleştireceğiz. Onun için silikon çekiyoruz. Ben sağlam olsun diye çerçeveye de bir kat çekeceğim.
Şimdi çerçeveyi yerine yerleştiriyoruz. Çerçevemizi yerleştirdik. Şimdi switch'i monte edeceğiz. Fanımız çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi mavi ledleri var. Onun için ekstradan bir ücret ödemedim zaten. O şekilde satılıyordu. Şöyle kapatıyorsunuz. Bu şekilde. İstediğiniz zaman kapatıp istediğiniz zaman açabilirsiniz. Şimdi switch'imizi de buraya yapıştıralım. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Fanın anahtarını bu şekilde açık bırakırsanız ışığı her yaktığınızda fan otomatikman çalışır. Ancak şu şekilde kapalı bırakırsanız istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Yaptığımız fanın son hali bu şekilde. Lambadan elektrik gidiyor. Kabloları tavana yerleştirdim. Ve fan burada. Anahtar da altında.